Ankara'da vizesi geçmiş Faslı kadınların para karşılığı Türk erkeklerle evlendirilerek ülkede kalmaları sağlandı. Sahte belgelerle yapılan bu evliliklerle ilgili başlatılan operasyonda onu evlendirme memuru toplam otuz kişi gözaltına alındı. Evliliklerin iptal edilmesi ve yabancı uyruklu kadınların sınır dışı edileceği bildirildi.
Sahte belgelerde vize tarihleri geçmiş Faslı kadınlar Türk erkeklerle evlendirildi. Evliliklerin arasındaki organize ağ deşifre edildi. Olay başkentte yaşandı. Vizesi geçmiş Fas uyruklu kadınların para karşılığı Türk erkeklerle evlendirildiği ortaya çıktı. Amaç bu evlilikler yoluyla kadınların Türkiye'de yasal olarak kalmasını sağlamaktı. Sahte evlilikler karşılığında para alındı. Vizesi dolan ve yasal kalma hakkı olmayan Faslı kadınlar Türk vatandaşlarıyla nikah masasına oturtuldu. Bu evliliklerin yapılabilmesi için gerekli olan hukuki ehliyet belgesi de sahte olarak düzenlendi. Fas hükümeti adına düzenlenmiş gibi gösterilen bu belgeler evliliklerin resmi olarak görünmesini sağladı. Şüphelilerin bu evliliklerden maddi çıkar elde ettiği belirlendi. Emniyet yüzlerce belge incelemeye aldı. Sahte belgeyle yapılan tüm evlilikleri geçersiz saydı. Yasal kalma hakkı bulunmayan Fas uyruklu kadınların sınır dışı edilmesi kararlaştırıldı. Düzenlenen operasyonda onu evlendirme memuru otuz kişi gözaltına alındı.